Hmm, beni takip edin, tamam mı? Tamam, tamam, tamam. Hmm, bakalım. Burası gizli yer ol- olması gerekiyor. Şuradan şöyle. Aa, yukarıya çıktım. Aa, biz de geleceğiz. Siz kısa, siz de gelin o zaman. Tamam. Şöyle. Şöyle. Ben de geldim. Şimdi şuradan atlayacağız. Atladım. Çekil biraz. Tamam. Aa, elmas. Elmas buldum. Ne elmas mı? Elmas çok değerli. Ben alayım hemen. Tamam. Ben de geldim. Biz de geleceğiz. Ha, gelelim mi acaba ya? Ben gitmek istemiyorum pek açıkçası. Evet çocuklar, yine eski yerimiz olan kampa geldik. Şimdi ben biraz şurada bir şeylere bakacağım, tamam mı? Tamam. Sen orada yaparken bize dans edelim. Ben de geldim. Beni unutmayın. Hmm. Evet. Hmm. Çocuklar, başka kötü canavarlar da gidilebilir, biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz, biliyoruz. Hmm, ben yine dikizleme olarak her tarafta dolaşayım, size doğru bir şey geliyor mu diye. Hep bakacağım. Hmm, bir şey yok sizde. Tamam, o zaman ben biraz şuraya bakayım. Hop şöyle. Hop şöyle. Biraz şöyle kamuflaj olayım. İskeletor olmayayım. Şöyle olayım işte. Ha ha ha. Ben bir keresinde an annemi sevme ne yapmıştım biliyor musun? Anneme şaka yapmıştım. O bana geliyordu, böyle dedim, annem korktu. <laughs> Ben de bir keresinde babama şaka yapmıştım. Babam bana böyle dedi. Ben de çok çok korktum o anda. Ben de babama şaka yaptım. <laughs> Çok komikti. Ben o ben de böyle hemen önünde çıktım, böyle bir anda önde önünde oldum. Kankalar, burada bir şey gördüm. Bu ne?
İskeletor gibi ya. Neyse boş boş verin. Ama çok komik değil mi? Ben sen Kanka ya, niye biz hep bu hapishaneye atılıyoruz? Evet ya, biz hep bizi kötüler yakalıyor değil mi? Evet evet hep bizi kötüler yakalıyor. Evet, bizi kötüler yakalayıp yiyeceğim diyor, yiyeceğim diyor. Artık ben de bıktım usandım ya. Evet, ben de usandım. Artık bence bu kö- bütün kötüleri süper kahramanlarla kötü e, yok edelim diyor. Ama şu an hapishanedeyiz. Bir tane süper kahraman bizi gelip kurtarması lazım. Kurtarmazsa hapishanede kalacağız ve çürüyüp onun yemi olacağız. Evet. Keşke o süper kahraman Keşke o süper kahraman niye onlarla ilgilendi ya? Hiç bize bakmadı. Bizi o kaçırken hiç görmedi ya. Keşke o gelse hemen bizi böyle alsa götürse ve bütün şeyleri yok etse.